Yengene söyle dolma iptal.
Rıza'ya söyle ödeme iptal.
Ahmet'e söyle sipariş iptal.
Ne oluyor ya? Siz çırakla mı haberleşiyorsunuz bu devirde?
Bu esnafın her kuruşu ne kadar değerli bunu biliyor musun sen?
Ben bunu biliyorum da sen İştesel'i bilmiyorsun galiba Namık abi. İştesel'in öyle bir esnaf paketi var ki bomba gibi. Hadi kalkın gidiyoruz. Komple gelin komple. Önce kime geliyorsun? Esnaf kartını gösterip paketini alıyorsun. Sen rahat, cebin rahat konuşuyorsun.
Her kuruşun değerini bilen esnaflara İştesel'den görülmemiş esnaf paketi. dokuz yüz dakika ceplerle, dokuz yüz dakika sabit hatlarla konuşma ayda sadece yirmi dokuz liraya. İştesel'in gücü, esnafımızın gücü.
Alo Şefik abi, nasılsın abi? İşler nasıl?
İyiyim oğlum, iyiyim, çok iyiyim. İşler de çok iyi maşallah.
Ben Nur için şey yapmıştım abi. Ee, biraz sıkışığım abi. Bir beş bin lira borç verirsen eğer.
Alo!
Ş- Şefik abi, alo.
Ya sesin gitti senin birdenbire. Yoldayım. Tünele girdim, tünele.
Beş bin lira alo.
Sonra ara beni, sonra ara.
Paraya mı ihtiyacınız var? Başkasını aramayın. Yapı Kredi'ye gelin. Adı üstünde. Yapı Kredi. Ayda sadece sıfır nokta kırk üç faizle bireysel ihtiyaç krediniz Yapı Kredi'de.
Avea'dan kamuya duyurulur. Şimdi Nokia E yetmiş bir kamu çalışanlarına özel avantajlarla sadece Avea'da. İster cepten internete bedava bağlanın, ister bedava görüntülü konuşun. Nokia E yetmiş bir ayda sadece yirmi dokuz liraya. Üstelik yirmi dört ay faturanızdan ödeme avantajıyla. Siz de Avea'ya geçin, siz de kazanın.
Ne zaman bir yerler Polisan Excellence'la boyansa zaman duruverir. Çünkü Excellence Anti-Aging hidron özelliğiyle kendini yağmurla temizler. Duvarlarınız yıllarca tertemiz kalır. Zamanı durduran teknoloji. Polisan.
Yıllardır aklınızda olan o eve sahip olmanın tam zamanı. Vakıfbank'tan Sarı Panjur. Herkes için ev kredisi. Hem de on yedi farklı seçenekle. Vakıfbank. Burası sizin yeriniz.
B P'ye gelen dakikalarca konuşma kazanıyor. B P Club kartınızla tek seferde doksan T L ve üzeri yakıt alın, Turkcell hattınıza günlük otuz T L veya yetmiş beş dakikalık konuşma kazanın. Daha fazlası için hazır mısınız?
Paslanmaz çelik bıçakları ve iki hız ayarıyla doğrayıcı sadece otuz dokuz lira. Sinbo, var mı daha iyisi?
Aras'tan yirmi T L ve üzeri gönderim yapan herkes cepten yetmiş beş dakika bedava konuşuyor. Hadi gitsin paketler, gelsin dakikalar. Aras, önem taşır.
Meyve ve sebzeleri bütün halde sıkmak sadece doksan dokuz lira. Sinbo, var mı daha iyisi?
Beko'da klima fiyatları mevsim normallerinin altında. Beko'ya gelin, A enerji sınıfı klimaya şimdi üç yüz doksan dokuz liraya sahip olun, yaza rahat girin. L G Beko Klima.
Şimdi Haziran ayı sonuna kadar akşam yediden sabah yediye evden konuşmak bedava. Türk Telekom'dan koşulsuz şartsız herkese. Bu fırsatı kaçırmayın. Evden konuşun, bedava konuşun.
Migros'ta yıldızlı indirim günlerini kaçırmayın. Salıdan Cuma'ya yüzde elliye varan indirimlerin keyfini çıkarın.
Bu benim dünyam.
Harekete geç, teknolojiyi yakala. Casper Nirvana. Casper.
Bu ev nasıl serinler diye düşünmeyin. Airfel geniş ürün seçenekleriyle her mekana uygun klima çözümleri sunar. Airfel, ileri iklim teknolojileri.
Geleceği görebilmek bugünden temizim. Dünya için yeniden, Türkiye'nin her köşesinden. İşte güven, işte Kompen.
Kompen, komple kalite.
Başarılı bir iş günü için doğru bir yatak seçin. İstikbal'in yeni uyku teknolojisi Klimatek'le geliştirdiği Klima Natura Yatak. Geliştirilmiş yay sistemiyle omurga sağlığına tam destek sağlar. İstikbal, Türkiye'nin en iyi uykusu.
Kleopatra plajda ödemeyi nasıl yapar?
Buyurun, tostunuz hazır. Ödemeyi nasıl yapacaksınız Bayan Kleopatra?
Elbette banka kartımla. Plajda nakit paranın derdine mi düşeyim? Banka kartımla öderim, rahatlığın sefasını sürerim.
Banka kartı demek, nakit para demek. Yani banka hesabınız hep yanınızda demek.
İkisi çok acayip.
Bahçeşehir'in merkezindeki en iyi konum, geniş yaşam alanları, oturmaya hazır, modern ve konforlu daireler, çok çeşitli konut ve ödeme seçenekleri hepsi Spradon'da. Spradon'a gelin, Kuzu Grup güvencesiyle en akıllı yatırımı yapın. Spradon, Bahçeşehir'in merkezi.
Tam işi büyütmeyi düşünüyordum.
Tam on iki ay vadeli sıfır nokta seksen beş faizli taksitli ticari kredi.
Tam istediğim gibi.
KOBİ'lerin gücü tam, desteği tam. Vakıfbank'tan.
Yüzünüzü güldüren haberlerden merhaba. Tavlada gele atana devlet yardım edecek. En az dört kere üst üste gele attığını ispat edene devlet bir düşeş ve iki dubara yardım yapacak. Şimdi garanti müşterilerinin yüzünü güldüren bir haber var. Garantiden kredi kullanmakta olan Akıncı çifti birden kombi masrafı da çıkınca hemen kredisini arttırdı. Üstelik formalitesiz ve taksit tutarları değişmeden. Sibel?
Doğrudur.
Teşekkür ederim. Unutma Türkiye, kredi isteyene tam destek garantide. Hoşçakalın.
Ave işe geçtiğimizden beri elimizden düşmüyor BlackBerry. Patron nasıl oldu şimdi yazdım gözünüzün önünde.
Şimdi yeni üç G'li BlackBerry Bold dokuz bin yedi yüz Avea işli şirketlere özel ayda sadece yetmiş dokuz liraya yirmi dört ay sınırsız internet avantajıyla.
Yine misiniz? Ben bu gece pek fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bir tek sanırım şarkı söylemeye e, ruhum dayanacak. Çünkü size bir şeyler söylemeye kalkışırsam e, onlar boğazımda düğümlenecek, belki şarkı söyleyeceğim. O yüzden...
Doktor hanım geldi, göz göze geldim. Ne oldu dedim. Önün, başını önüne eğdi, hiç unutmuyorum. Lenfomaya şapka çıkartabilirsiniz Adem dedi. Teşekkür ederim dedi.
Konser öncesi sadece Kazım abi şey söyledi. Çıkalım ve burayı yıkalım. Sadece dediği oydu. Çıkmadan bir dakika önce çıkar ve orayı yıkar.
Çok zor ya. Gerçekten zor. Yani Kazım'a, arkadaşlarına, onu yetiştiren ortama, çevreye, anne babaya, o kültüre, o iklime ve bu topraklara teşekkür ediyorum.
Keşke Olmasaydı, Kazım Koyuncu bölümüyle pazar akşamı yirmi on beşte, yirmi dörtte.
Emre, ben de yeni bir on dokuzluk buldum. Bu aralar onunla konuşuyorum.
Ne? O on dokuz mu? Yuh dedin lan. Ne yaptın sen ya?
Ne yapmışım? Konuşmak suç mu? Üstelik hafta sonları da hiç durmadan.
Numaranızla Avea'ya gelin, ayda on dokuz liraya her yöne tam üç yüz dakika konuşun. Üstelik hafta sonları Avea'lılarla bedava.
Kızlar, kampanyalarınızı görebilir miyim? Hmm, akaryakıt, oh, giyim. Siz benimle geliyorsunuz.
Ben?
Yepyeni bir Flexi. İstediğiniz bonus kampanyasını yakalar, bonus kazandırır, taksit yapar. üç doksan dokuza. Akaryakıt kampanyasıyla çok mesut olacağız.
Değerli seyirciler, Dünya Kupası heyecanı Türkiye'yi sarmaya başladı. Şimdi soruyoruz, kupayı sizce hangi Vestel modeli kazanır?
Brezilya modelinden şaşmayın.
Bence Alman modeli Banko.
Hollanda alır, herkes şaşa kalır.
Portakal, orada kalır. Hollanda, Hollanda. İtalya alır, L C D bana kalır. Ay. Şimdi Vestel L C D'ler Dünya Kupası'na katılan on üç takımı temsil ediyor. Hemen Vestel'e gelin, favori L C D'nizi alın. Aldığınız L C D Dünya Kupası'nı kazansın, siz de L C D'nizi bedavaya getirin. Üstelik çekiliş yok, kura yok. Vestel, futbolla dost teknoloji.
Altının uzmanından altın depo hesabı. Altınlarınız hesapta biriksin.
Altının uzmanı Kuveyt Türk.
Bir markanın müşterileri içlerinden geldiği için o markaya reklam çeker mi? Turkcell'se çeker.
w w w nokta turkcell'in gücü nokta com Enter. Turkcell'in gücü, Turkcell'in çekim gücü, Turkcell'in gücü, Turkcell'in çekim gücü, Turkcell'in gücü, Turkcell'in çekim.
Türkiye'nin tercihi Turkcell, Türkiye'ye teşekkür eder.
Sınıfının en uzun sedanı. Adı Emgrand. Tam beş yıl veya yüz elli bin kilometre garantisiyle yolların kendine en çok güvenen otomobili. Geely Emgrand. Şimdi özel lansman fiyatıyla.
Kleopatra plajda ödemeyi nasıl yapar?
Buyurun, tostunuz hazır. Ödemeyi nasıl yapacaksınız Bayan Kleopatra?
Elbette banka kartımla. Plajda nakit paranın derdine mi düşeyim? Banka kartımla öderim, rahatlığın sefasını sürerim.
Banka kartı demek nakit para demek. Yani banka hesabınız hep yanınızda demek.
İkisi çok acayip.
B P'ye gelen dakikalarca konuşma kazanıyor. B P Club kartınızla tek seferde doksan T L ve üzeri yakıt alın, Turkcell hattınıza günlük otuz T L veya yetmiş beş dakikalık konuşma kazanın. Daha fazlası için hazır mısınız?
Başarılı bir iş günü için doğru bir yatak seçin. İstikbal'in yeni uyku teknolojisi Klimatek'le geliştirdiği Klima Natura Yatak. Geliştirilmiş yay sistemiyle omurga sağlığına tam destek sağlar. İstikbal, Türkiye'nin en iyi uykusu.
Harekete geç, teknolojiyi yakala. Casper Nirvana. Casper.
Bakın gençler, böyle zamanlarda harcamalarınız özellikle kısa vadede kendini amorti etmeli, uzun dönemde de mutlaka tasarruf sağlamalı.
Ne güzel kolye.
Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım için daha iyisi var mı?
Var mı?
Bilmem.
Bence var. Üstelik gümüş fiyatına altın değerinde. Ahşap desenli Fırat Pen. Neredeyse beyaz fiyatına.
Fırat Pen hem C E güvencesiyle hem de on ay vadeyle. Neredeyse beyaz fiyatına.
Ne akıllı kadınsın.
Ahşap desenli Fırat Pen. Evinizin değeri artar.
Diziler, filmler, belgesel, çizgi film, hem müzik hem haber, her kanal bizde var. Evinde sıkılana, dükkanda bunalana, Digiturk'ten neşeli bir haber var. Evinde sıkılana, dükkanda bunalana, Digiturk'ten neşeli bir haber var. dokuz doksan dokuz dokuz doksan dokuz.
Digiturk'ten neşeli haber. Ayda dokuz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla ilk ay Lig T V dahil tüm kanallar açık. Üstelik iç kurulum ve uydu alıcı hediye.
Festivallerin gücüne inanıyor ve destekliyoruz. En baştan beri. otuz sekiz yıldır. Eczacıbaşı.
Dünyanın futbol heyecanı dünya markası Beko ile evinizde. Beko L C D T V. Canlı renkler, gerçek görüntü. Şimdi seksen iki ekran Beko L C D T V bonusu özel ayda doksan dokuz lira taksitle. Beko, dünya markası.
Stroton'la yüzde altmışa varan enerji tasarrufu, yüzde yüz mutluluk. Stroton, ısı yalıtımında uzmanların tercihi.
Yıllardır aklınızda olan o eve sahip olmanın tam zamanı. Vakıfbank'tan Sarı Panjur. Herkes için ev kredisi. Hem de on yedi farklı seçenekle. Vakıfbank. Burası sizin yeriniz.
Bak ben seni konuşturacağım. Buna kafayı taktım. Kafayı koydum bu işe. Bak ne olursun bir kere tekrar et. Bonkör. Yok bebeğim. Yok öyle değil bak. Bonkör. Ya arkadaş anlamıyorum ben bunu ya. Ya dünyanın sayılı ilk on kredi kartından birisi bu. Bak ha Türkiye'den de bu giriyor sadece. Bonkör diyemiyor, iyi mi? Bonkör diyemiyor ama bonkörün önde gideni. Yaptığınız her elli liralık alışverişe bir bonkör paketi kazanma şansı World'den. World Yapı Krediler.
Bonkör Kart, World Kart.
Bonkörsün sen, bonkör.
Ave işe geçtiğimizden beri elimizden düşmüyor BlackBerry. Patron nasıl oldu şimdi yazdım gözünüzün önünde.
Şimdi yeni üç G'li BlackBerry Bold dokuz bin yedi yüz Avea işli şirketlere özel ayda sadece yetmiş dokuz liraya yirmi dört ay sınırsız internet avantajıyla.
Dünyanın en sevdiği Japon generalle tanışın.
Mikado Sushi. Hayyo!
İklimsa güvencesiyle sunulan üstün Japon teknolojisine sahip General klimalar, Akses'e özel peşin fiyatına on iki taksit fırsatıyla. Ha siz öteki mi sanmıştınız? Kendisinin burada olması tamamıyla tesadüf.
Sıcaksa soğuksa iklimsa, iklimsa.
Buzluktan yiyeceğimizi bir gün evvel çıkartıp soğutucu içerisinde çözülmeye bırakırsak hem daha sağlıklı bir işlem gerçekleştirmiş oluruz hem de cihazın çalışmasını azaltırız.
Gazeteci yazar Özer Şendir'in sunduğu Tıkırtı Gazetesi bu hafta yine dopdolu. Özer Şendir bu hafta sanatçı İpek Tuzcuoğlu'nu konuk ederken İsrail'in kanlı operasyonunun Facebook'a ve Twitter'a yansıyan kısmını dosya olarak açıyor, İnternet medyasından da Postmedya Genel Yayın Yönetmeni Çetin Erdoğan'ı konuk ediyor.
İnternet gazeteciliği ileride çok güzel yerlere gelecek. Türkiye'de de öyle gözüküyor.
Sosyal medyada öne çıkanlar, haftanın sitesi ve en çok tıklanan videolarla Tıkırtı Gazetesi yarın akşam yirmide yirmi dörtte.